Fazilet ehli. Şimdi bu ifadeden biz ne anlıyoruz? Acaba ben gitmeli miyim? Bana seslenilmiş olsa böyle bir sesle kastedilen ben miyim acaba? Hangi özellikler bu işi hak ettiriyor? Fazilet ehli olma vasfını hak ettiriyor. Hangi özellikler? Bir bakıyorsunuz ki bir ciddi bir güruh öne çıkmış ve ilahi destur ile haydi gidin cennete diye bir sesle cennete yönelmişler. Daha hesap yok, daha tartı yok, daha azap yok. Adamlar ellerini kollarını sallaya sallaya koşar adımlar ile cennete doğru akın ediyorlar. Fazilet ehli olanlar. Şimdi söyleyeceğim. Yolda giderken hızlı hızlı cennete melekler kesiyorlar yollarını. Ya bu ne geliş? Herkes orada bekleşirken sizin cennete koşarak gitmenizi sağlayacak kadar ne tür bir kaliteniz var? Ne yaptınız da bunu hak ettiniz diye soruyorlar. Aslında bu sorgu, bu cevap kim içindir? Bizim içindir. Bugün fazilet ehli olmaya talip isek neleri yapmalıyız? Öğretmek içindir. Neleri yapmalıyız? Şimdi cevaplarından o özellikler sıralanıyor. Biz fazilet ehli olanlarız diyorlar. Fazilet ehli derken ne kastediyorsunuz diye söyleyince, neyle bu fazilete erdiniz? Bu ünvana neyle, bu ünvanı neyle hak ettiniz diye sorunca melekler, onların cevabı şu olmuşlar. Biz diyorlar, bize zulmedildiği zaman, bakın haksızlığa uğramışlar, zulme uğramışlar. Çığırtkanlık yapmadık, sabrettik. Bir. İki, bize bir kötülük yapıldığı zaman kötülük yapanı affettik. Üç, bize bir yanlış hamlık yapıldığı zaman aslında imkanımız vardı, cezalandırabilirdik ama cezayla değil, helim dediğimiz yumuşaklıkla ona mukabelede bulunduk. Gerçekten baba yiğit vasıflar değil mi bunlar? Zulme uğruyor, sabırlı. Haksız, e, kötülük, kötülük yapılıyor, affedici. Hamlık yapılıyor, yumuşak. Cezalandırmıyor. Hamlığına yordum seni diyor, geçiyor.
Bu üç özellik adamı fazilet ehli yapar. Fazilet ehli olan hesapsız, azapsız cennete ilk girecek topluluktur. Herkes bekleşirken onlar esenlik içerisinde bütün nimetlerden faydalanmak üzere cennete ilk alınacak olan topluluktur. Fazilet ehli. Şimdi haksızlık zulmedildiği zaman sabretmek. Sabır var, sabır var. Yüz üzerinden değerlendirirseniz ben ya şu yüzde üçünü yapabilirim dediğimizden başlayalım hele. Çünkü sabır siz irade ortaya koydukça artar. Sabrettikçe, sabrı diledikçe Allah kişinin direnme gücünü, sabır gücünü arttırır. Ama o adımı atmak lazım. Ben bana yapılan haksızlığı affetmem. Bu kabadayılık bizi o fazilet ehli olma ünvanından mahrum eder. Bu kabadayılık. Ben bana yapılanı asla affetmem. Ben bana yapılan kötülüğü cezalandırırım. Ben bana yapılan hamlığı hak ödettiririm diyen bir insan o çağrılacak ilk grup içerisine dahil olamaz. Ama demeyip ya gücüm şuna yeter diyen, deyip de bir adım atana Allah fazilet ehli yüz üzerinden değerlendirilirse üçünü dördünü yapanı da yüz üzerinden sayar, öyle kabul eder. Çünkü dedim ya, yolu bitirmek değil, yola koyulmak önemlidir. Birinci grup bu. Biraz daha bekleşiyoruz orada. Bakıyoruz ki bir ses daha. Diyor ki sabır ehli olanlar bir adım beriye çıksın. Mahşerde hıncı hınç bekleniyor. Dediğim gibi daralmış, herkese sadece bu kadarlık bir yer var. Sabır ehli olanlar çıksın deyince bir grup bir güruh oradan hızlıca çıkıyor ve cennete doğru gidin diyor. Cennete doğru koşar adımlarla yöneliyorlar. Koşar adımlarla. Yolda melekler yine karşılıyorlar onları. Siz kimsiniz böyle cennete herkes bekleşirken oralarda önce gitmektesiniz? Biz sabır ehliyiz diyorlar. Ne demek sabır ehli? Nasıl anlayacağız bunu? Sabır derken neyi kastediyorsunuz? İki şey söylüyorlar. Biz Allah'ın emredip bizden itaat etmeyi istediği işleri ısrarla devam ettirmede nefsimizi adeta sabırla eğittik. Namazdan hoşlanmıyorum ama Allah emretti diye kalktım, namazı kılıyorum. Oruç aslında öyle yani oynaya oynaya yapılacak bir ibadet değil. Zevk alınacak, Allah onu da versin ayrı, o onun lütfu olur. Ama böyle zevk alınacak, keyif duyulacak bir ibadet değil. Açlıktır nihayet yani. Şehvetten kesiliyor, ekmekten kesiliyor, sudan kesiliyor. Kaç saat? on saat, on iki saat, on dört saat neyse. E şimdi bundan kim zevk alabilir ki? Hac diye buradan kalkıyoruz, servet döküyoruz. Servet ya, dünyanın parası. Meşakkatlerle gidiyoruz, meşakkatle geliyoruz. Bilmem, bilmediğimiz insanların kahrını çekiyoruz, ağız kokusunu alıyoruz. Onun bunun belki tartaklamasına maruz kalıyoruz. Ama işte Arafat'tan yola koyuluyoruz, yallah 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 Müzdelife'ye, yaya bir şekilde. Ya kim bunu keyifle yapar yani? Yapmaz. Nefis keyif duymuyor. Ama biz sırf Allah emretti diye Allah'a itaat anlamına gelen işlerde sabırla kendimizi eğittik. Ona alıştırdık.